Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Malezya Dışişleri Bakanı Dato' Sri Saifuddin Abdullah ile ortak basın toplantısı düzenledi.
Türkiye'nin de özellikle afet, sel felaketleri dahil afetle ilgili e, tecrübeleri var. İlgili kurumlarımızı hemen Malezya'ya gönderebileceğimizi e, söyledik. Değerli basın mensupları, biliyorsunuz gündemimiz e, yoğun. E, daha e, dün kardeşim Seyfuddin'le beraber İslamabad'daydık. E, Afganistan konulu İslam İşbirliği Teşkilatı toplantısına e, katıldık. Ve e, önemli bir toplantı olduğunu e, düşünüyorum. Dün akşam da Ankara'ya birlikte intikal ettik, karlı bir havada. E, Malezya e, biliyorsunuz sadece e, bölgesinde değil, İslam dünyasında da önemli bir ülke. Ama Güneydoğu Asya'da da kilit bir e, rolü var. E, ve e, bizim için de e, dost ve kardeş e, bir ülke. İşbirliğimizi e, siyasi ilişkilerimizden aldığımız güçle her alanda geliştirme konusunda e, kararlıyız. E, özellikle e, bu potansiyelimizi e, iyi kullanarak önümüzdeki süreçte de e, bugün görüşmelerimizde bunları ele aldık. Ekonomi, e, yerel e, paralarla ticaret, yatırımlar, sağlık, savunma sanayi, güvenlik, terörle mücadele gibi e, birçok konuda işbirliğimizi geliştirmek istiyoruz. Bunları görüşmemizde söylediğim gibi ele aldık. E, Malezya altı yüz elli milyon nüfuslu ASEAN bölgesinde bizim en büyük ticaret ortağımız. Ve ticaret hacmimiz e, geçen sene bir önceki seneye göre yüzde yedi arttı. Bu yılın on bir ayında, ilk on bir ayında, yani bir ay öncesine kadar e, ikili ticaret hacmimiz yüzde otuzdan fazla arttı ve üç buçuk milyar dolar civarına ulaştı. Tabii aramızda biraz açık var Malezya'nın lehine. E, bunu dengelemek için neler yapabileceğimizi de e, bugün e, konuştuk. Ve ikili ticaret hacmimizi tabii bu üç buçuk milyar dolarda tutmak bizim için e, yeterli bir hedef değildir. Önce beş milyar, daha sonra on milyar dolara e, çıkarmamız lazım. Bunun için de e, özellikle mevcut ticaret, serbest ticaret anlaşmamızı hizmetleri, yatırımları ve e-ticareti kapsayacak şekilde genişletmek istiyoruz. Müzakerelerimiz devam ediyor ve bugün iki bin yirmi ikinin ilk altı ayında, ilk yarısında e, bu genişletilmiş serbest ticaret anlaşmasını e, imzalamak istediğimizi e, söyledik. Diğer taraftan firmalarımızın Malezya'da e, savunma sanayi e, ihaleleriyle yakından e, ilgilendiğini kardeşim Seyfuddin da biliyor. Bazı firmalarımız ihaleleri kazandı. Geçmişte de geçmişte ihaleleri kazanan firmalarımız e, Ürünleri zamanından önce teslim etti. Şu anda birçok ihaleye giren firmalarımız var. Bazı ihalelere birden fazla giren firmalarımız var. İnşallah e, burada kalitesiyle, uygun fiyatıyla e, Türk firmaları bu ihaleleri de e, kazanacaktır. Ülkemizdeki Malezya yatırımları da e, artıyor. E, Türkiye'nin bazı alanlarda da Malezya'ya yatırım yapmak istediğini firmalarımızın görüyoruz. Bazı şirketlerin hisselerini özellikle çip üretiminde almak istediğini bize de ilettiler. Bugün kardeşime de bu konuda e, de, e, bu konuda e, kardeşime e, hükümetin, Malezya hükümetinin e, desteğini özellikle söyle rica ettim.